Aşk acısı çekmek caiz midir acaba? Hocam ben de sizi arıyordum.
Hicabi.
Hocam aşk acısı çekmek caiz midir?
Oo, aşk acısı çekmemek caiz değildir Hicabi.
Ya ama hocam kız beni sevmiyor. Üstelik de duygularımla oynadı. Tek taraflı aşk caiz midir hocam?
Hicabi, evladım kız seni sevmiyorsa sen de git başka kızlara sark. Ne bileyim ben.
Anlamadım hocam.
Yani başka kızlarla ilgilen demek istedim evladım.
Yok hocam, gönlümün tek sultanı o. Başka kızlara bakmam caiz değildir.
O zaman tek taraflı aşk acısı çekmeye devam edeceğim.
Allah razı olsun hocam. Maşallah yine zehir gibi.
Biz Mustafa'dan parayı aldık mı kardeşim?
Parayı alamazsak canını alırız abi. Sen rahat ol.
Eyvallah. İşte bu. Elimden sussalı alıp bileğimi büken buydu.
Emin misin abi? Bir şeye de benzemiyor ama.
Boş bir anıma geldi. Dur şimdi alırım ifadesini. Şş, hop hemşerim. Nereye?
Sen. Seni hatırladım. Sen daha yeni tövbe etmemiş miydin? Ya senin kadar tövbesini bozan adam görmedim ben ya.
Ne tövbesi ya?
Güzel kardeşim, tövbe etmek ciddi bir iştir. Allahu Teala halis kalple yapılan tövbeleri kabul eder.
Yine başladım vaaza ha.
Şu düştüğüm hallere bak ya. Ya sırf Hicabi görür de yalanımı anlar korkusuyla sürekli koltuk değnekleriyle dolaşıyorum hala. Bunlar da bir işe yaramıyor ki yani. Aa, Hicabi değil mi o ya? E bu adamlar kim? Ay Hicabi'yi dövecekler. Ay yetişmem lazım. Hicabi, ne oluyor burada? Kim bu adamlar?
Bir şey yok Gizem Hanım, siz evinize gidin.
Bu kim lan? Sevgilin mi? Seni sevgilinin yanında bir güzel döveceğiz şimdi.
Bak sen. Hele bir dövün de görün gününüzü.
Ne olacak? Sen mi bizi engelleyeceksin?
Hicabi'ye uzanan eller kırılır, tamam mı? Kimse onu dövemez. O mübarek bir adam çünkü.
Mübarek mi? Ulan sevgilisi de kendi gibi vaaza başladı ha.
Ne oldu? Niye gülüyorsunuz? Akıncı bir gelsin de hayatınızın dayağını yiyin siz.
Akıncı mı? Onlar tarihte kaldı ya. Biz bu müezzini bir benzetelim de ondan sonra ben seninle ilgileneceğim. Çekil şuradan.
Ay! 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 Ne bekliyorsunuz lan? Saldırın!
Hicabi! Hicabi!
Burada da yok.
Nereye gitti lan bu adam? Nereye gitti lan bu?
Ulan ne tırsak adammış be. Sevgilisini bırakıp kaçtı. Bırakılır mı lan böyle manita?
Ne yaptınız Hicabi'ye pislik herifler?
Belki de bize bırakmıştır seni. Gel bakalım güzelim. Gel gel.
İmdat! Hicabi kurtar beni! Ne Hicabisi ya? Akıncı kurtar beni!
Hala Akıncı diyor. Hala Akıncı. Akıncı geçmişte kaldı.
Ah!
Gel seni bir tarihe götürelim güzelim gel.
Akıncı!
Gel.
Akıncı!
Bırak direnmeyin güzelim.
Gel.
Kimse alamaz elimizden.
Akıncı! Al sana alçak adam. Bir daha burada görmeyeyim sizi.
Akıncı. Sen benim kahramanımsın Akıncı. Ne oldu? Neye bakıyorsun sen öyle? Ha sen bandajıma mı bakıyorsun? E, o, o şey içindi ya. Ya boş ver onu şimdi. Ben gayet iyiyim. Sen merak etme. Bak. Yani gördüğün gibi. Hiçbir şeyim yok. Ya ben sana şeyi soracaktım. Hicabi'yi gördün mü ya? Yani Hicabi nasıl biri biliyor musun? Böyle yaklaşık senin boylarında kirli sakalları var. E, koyu kestane renginde saçları var. Elinde sürekli defter kalemle dolaşır. Gördün mü Hicabi'yi? Akıncı dur! Akıncı nereye gidiyorsun?
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.